Ben sayın vekillerimi de alabilir miyim buraya acaba? Sayın Atay, Sayın Şık. Yok, buyurun buyurun. Beraber açın. Hazır mıyız arkadaşlar? Ben sizden okey bekliyorum.
Hilmi hazır mısın?
Estağfurullah. 1.90'dan kısa olan almıyoruz biz partiyi. Öyle bir parti kararımız var. Tamamız dediğiniz zaman ben başlayabilirim. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Buradaki kıymetli basın mensuplarına, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli yurttaşlarımıza ama hepsinden önemlisi bugünü gerçekten heyecanla bekleyen sevgili Hataylılara buradan Türkiye İşçi Partisi İstanbul İl Başkanlığı'ndan sevgilerimizi, saygılarımızı yollayarak başlamak istiyoruz. Bugün bizim için önemli bir gün, bugün bizim için heyecanlı bir gün, bugün bizim için gerçekten önemli bir gün arkadaşlar. Çünkü biz bundan bir sene önce tamamen yıkılan 10 şehir ve hepsinden daha çok yıkıma uğrayan, hepsinden daha çok öksüz bırakılan Hatay halkının iradesinin hiçe sayılmasına dur diyeceğimizi geçtiğimiz aylarda açıklamıştık. Hatay halkının seçeneksiz bırakılmayacağını daha önce açıklamıştık. Sayın Genel Başkanımız Erkan Baş bugün çok istemesine rağmen burada bizimle birlikte değil. Çünkü yurt dışında, yurt dışı örgütlerimizin kongresinde çarşamba günü geldiğinde kendisi de gerekli açıklamaları yapacaktır. Ama her şeyden önce şunu ifade etmek istiyoruz ki biz Hatay halkının sesini duyduk. Biz Hataylıların yükselen çığlığını duyduk. Biz öksüz bırakılan, yetim bırakılan, kimsesiz bırakılan, bunun üstüne bir de seçeneksiz bırakılmaya çalışılan Hatay halkının isyanını duyduk. Ve bu isyan Hatay halkının kendi içinde oluşturduğu ittifak bize bir isim söyledi. Biz bu iki seçeneğin arasına sıkışmak istemiyoruz. Bize bir seçenek sun Türkiye İşçi Partisi diye Türkiye İşçi Partisi'nin sırtına bir görev yükledi. Bir siyasi partinin görevi kendi istediğini, canının istediğini yapmak değil, temsil ettiği yurttaşların sesini taşımaktır. Biz de bu sesi bugün sizlerle buluşturmak için buradayız. İzniniz olursa Türkiye İşçi Partisi çatısında Hatay halkının ortak adayı olarak seçime girecek olan Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Gökhan Zan'ı davet ediyorum.
Evet sayın vekillerim, çok değerli basın emekçileri, televizyonları başında izleyen sevgili hemşehrilerim, kıymetli yurttaşlar.
Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki Hatay benim can evim. Çocukluğum, gençliğim, anamın, babamın kokusu. Ata yurdu, can evim. Ben Hatay ve Hataylılarla büyüdüm. Güldüm, ağladım. Yeri geldi bir lokma ekmeği, yeri geldi bir kap yemeği bölüştük. Hatay manevi duyguların ve en yoğun yaşandığı ecdadın hasta yasalında düşman elinden kurtardığı en değerli emanet olması sebebiyle bambaşka bir yerdedir bizler için. Ben de bir Hataylı olarak Türkiye'nin en büyük camialarında çok değerli iki güzide kulübümüzde hem Beşiktaş camiasında hem Galatasaray'ımızda hem de milli takımımıza hizmet etme onuruna eriştim. Kimsenin hakkını yemedim. Kimseye kötü söz etmedim. Haksızlığa sessiz kalmadım. Değerli basın mensubu arkadaşlar, sevgili yurttaşlarım, değerli halkım. Biz 6 Şubat'ta saat 4:17'yi gösterdiğinde saatler maalesef kimimiz öldük, kimimiz yetim kaldık, kimimiz eksik kaldık. Ama o gün ilk 3 gün yanımızda hiç kimse yoktu. Kim vardı biliyor musunuz? Millet vardı, halk vardı. Milletin dayanışması vardı. Onların elini gördük, onların kokusunu gördük. Onların ruhunu yanımızda hissettik. Bizler için çok kıymetliydi. Ben Türkiye'deki tüm milletimize, Avrupa'da, dünyanın farklı ülkelerinde yaşayan, bizimle canı atan, bizlerle birlikte bir lokma ekmeği paylaşan, dualarını esirgemeyen tüm halkımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Ne o sabah ne de sonraki günler boyunca maalesef yanımızda devlet kurumlarını ve belediyeleri göremedik. İlk 3 gün dediğim gibi yalnız bırakıldık, terk edildik. AFAD da gelmedi, yardım da gelmedi. Umutsuzluğa kapıldık, öfkemizi haykırdık. Ama bizim umudumuz halkımızın az önce ifade ettiğim gibi ülkenin dört bir yanında bize hemen o sabah uzattığı milyonlarca el oldu. O anlarda belki acıdan kıvranıp soğuktan titriyorduk. Ama bizi ayakta tutacak şeyin halkın dayanışması olduğunu anlamıştık. İnsanımız elinde, avucunda ne varsa gönderdi. Yetmedi. Kendisi de geldi. Enkazlara çıplak elleriyle girdiler. Onlarca insanı çıkardılar. Biz o elleri hala tutuyoruz. Sevgili dostlar, biliyorsunuz 6 Şubat deprem.
Bilindik üzere deprem değil, ihmal öldürüyor. Alınmayan önlemler, nereye harcandığını bilmediğimiz deprem vergileri, imar afları nedeniyle bu büyük acıları yaşadık. Oysa bugün aramızda olmayan on binlerce insanımızla güzel memleketimiz Hatay'da yaşamımızı sürdürüyor olabilirdik. Biz de onların gittiği yerde kaldık. Şimdiye kadar iktidarı konuştuk. Ama iktidardan farkı olmayanları desteklemeye mecbur bırakılmamızı da konuşacağız. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı bu felaketin sorumluları arasındadır. Kendisi bu sorumluluğunu kabul edip geri çekilmek yerine partisi tarafından yeniden aday gösterilmiştir. Bu adaylık kente kendisine daha önce oy vermiş Hatay halkına danışılmadan kararlaştırılmıştır. 6 Şubat gecesi yürüyüşte Hatay Halk Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne gerçek anketi koymuştur. O yüzden bu tabloyu görüp sessiz kalmamız mümkün değildi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Hatay benim şahsi meselemdir" sözünü bir kenara atamazdım. Hatay sadece Hatay'ın şahsi meselesi değildir. 85 milyon insanın şahsi meseledir ve Hatay'ı emanet etmiştir 85 milyona. Bir vatandaş olarak kötü ile kötünün iyisi arasında tercihe zorlanmaktan bıktım. Artık değişmek şart. O nedenle bugün bir yola çıkıyoruz. Dostlarımızla, toplumsal muhalefetin öncüleriyle, fikir insanları ve kanaat önderleriyle, hukukçularıyla, Hatay'ın tarihini bilen insanlarıyla, gençleriyle, yaşlısıyla, çocuğuyla Hatay halkına sorduk, onları dinledik. Hatay İttifakı etrafında ve Türkiye İşçi Partisi çatısı altında Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmam konusunda görüş birliğine vardık. Adaylığım yalnızca Lütfü Savaş'a değildir tabii ki. Hatay'ı depremde yalnız bırakan ya da bu felakette sorumluluğu bulunan iktidara ve muhalefete karşı adayım. Ve buradan iki çağrı yapıyorum. İlki Sayın Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerine, deprem suçlarına adı karışmış birini yeniden aday göstermeniz kabul edilemez. Yaptırdığınız hiçbir anket enkazda yaşamını yitiren 50 binden fazla canımızı, insanımızın olduğu gerçeğinden daha doğru sonuçlar vermez. Yapmayın. İkinci çağrım ise Sayın Lütfü Savaş'adır.
Gelin değerli halkım, çekilin ve Hatay İttifakı'nın etrafında birleşelim. Lütfen bu çağrımızı da duyun. Ve buradan tüm Hatay halkına hep birlikte bu kötü gidişe dur diyelim ve değiştirelim. Ve buradan açıklıkla söylüyorum. Bizim halkımızın çıkarından başka gözettiğimiz bir çıkar yoktur. Sayın Genel Başkanımız Erkan Baş, Hatay'da deprem suçlarını kabul etmeyen halkımızı seçeneksiz bırakmayacağını söylemişti. Bugün o sözü tutuyoruz. An itibariyle kenti akıl ve bilimin rehberliğinde ayağa kaldırmaya niyetli herkesi birlikte yürümeye başlayacağız. Eğer bu yanlıştan dönülürse şunu ifade etmek isterim ki halkımızı yalnız bırakmamak ve yaralarımızı birlikte sarmak için tüm fedakarlıklara yapmaya hazırım ve hazırız. Hala hiçbir şey için geç değildir. Ben hayatımı bildiğiniz üzere savunarak kazandım futboldan dolayı. Şimdi de canım Hatay'ı savunmaya talibim. Hatay'da Asi Nehri geçer ama rantı geçirmem. İmar affını geçirmem. Adam kayırmacılığı da hiç geçirmem. Türkiye İşçi Partili arkadaşlarımın Defne'nin duvarlarına işlediği dizelerle sözüme son veriyorum. Bir Hatay vardı, bir Hatay gene var. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, değerli vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
Buyurun lütfen. Teşekkürler. Varsa soru alabiliriz. Buyurun lütfen.
Sorum olacak. Ercan Küçük ben 12.com.tr'den.
Hoş geldiniz.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi bugün Lütfü Savaş'la ilgili bir karar vermesi bekleniyor. Lütfü Savaş adaylıktan çekilirse ya da Cumhuriyet Halk Partisi, az önce bahsettiğiniz zaman daha net olması için soruyorum.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi Lütfü Savaş'tan vazgeçerse ya da Lütfü Savaş adaylıktan çekilirse Gökhan Zan adaylıktan çekilecek mi? Türkiye İşçi Partisi aday göstermekten vazgeçecek mi?
Tabii az önce bakın ifade ettiğimiz üzere bu bizim attığımız bu adım ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bir adım, ne Lütfü Savaş'a karşı bir adım. Bizim attığımız bu adım oradaki AKP ve AKP'nin rantçı anlayışına ve başka kisveler altında bu rantçı anlayışı sürdüren Anlayışa karşı attığımız bir adım ve evet biz burada bölmeye, dağıtmaya değil, bilakis doğruda birleştirmeye gelmek istiyoruz ve bunun için elbette ki Cumhuriyet Halk Partili dostlarımız üstlerine düşeni yapıp Hatay halkının sesine kulak verdiğinde biz de az önce adayımızın da ifade ettiği gibi üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazırız. Çünkü burada önemli olan ne Türkiye İşçi Partisi'dir, ne Gökhan Zan'dır, ne Barış Atay'dır, ne kişilerdir. Burada önemli olan tek şey Hatay halkının artık ihtiyaç duyduğu, hak ettiği biçimde yönetilmesi ve bu uğurda bir araya gelinmesidir. O yüzden biz buradan bir kere daha gelin doğruda birleşelim çağrısı yapıyoruz.
Sayın Vekilim çok güzel özetledi zaten.
Varsa başka soru?
Peki şimdi siz daha önce CHP'den milletvekili olmaya çalışmıştınız diye hatırlıyorum. CHP'den.
İYİ Parti.
Öncesinde CHP vardı, o olmadı diye İYİ Parti.
Yoktu.
Yok muydu? CHP hiç yok muydu?
Yoktu.
Bu seçimde başka bir partide arayışa gittiniz mi? Başka bir partiden teklif aldınız mı? Bu aşamaya nasıl geldiniz? Yani bu süreci nasıl ördünüz? Biz depremden beri sizin çıkışlarınızı görüyoruz. En son yıl dönümünde de Türk halkının yüreğine su serpen muazzam bir çıkış yaptınız. Yani siz bu süreci örerken ya da orada o tepkiyi gösterirken bu adaylık arayışıyla alakalı bir şey miydi? Yoksa süreç sizi bu noktaya mı getirdi?
Son söylediğiniz zaten aslında özetlemiş oldunuz. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, ben Hatay'ın evladıyım. Ben Hatay'ın çocuğuyum. Ben orada Hataylı hemşehrilerimle birlikte enkazda kaldım. Onların sesi ve sözcüsü olmaya çalıştım. Benimki sadece insani duygular ve insani içgüdüler, reflekslerdi. Hatay halkının haykıramadığı sesini haykırmaktı. Onların sesine ses olmaktı. Benim tüm amacım aslında Hataylıları nasıl onların sesi olabilirim diye mücadele etmekti. Sadece ben bir partiye ya da işte partiler üstünden hareket etme söz konusu olarak söylemek çok doğru olmaz. Hatay partiler üstü bir yer. Hatay yok olmuş şu anda. Düşünebiliyor musunuz? Bir dakika içerisinde kardeşlerimizle, çocuklarımızla, yaşlılarımızla, ailelerimizle, dostlarımızla, tarihimizle, kültürümüzle, hayallerimizle her şeyimiz bir anda yok oldu gitti. Burada parti olabilir mi? Enkaz altında kalanın dini, dili, ırkı, mezhebi, partisi olabilir mi? Mümkün değil. İşte bu yüzden ben bugün Hatay halkının ta kendisiyim. Onların ta sesiyim. Ben onlar için haykırıyorum. Onlar için mücadele etmeye çalışıyorum. Buradaki durum partiler üstü bir durum. Buradaki durum birleştirmeye, aynı Hatay'daki Alevisiyle, Sünnisiyle, Ermenisiyle, Kürdüyle, Yahudisiyle, Hristiyanıyla, bakın biz depremden, felaketlerden, işgallerden, patlamalardan birlikte yaşamayı öğrenen bir memleket değiliz. Bizler 1000 yıldır hakça, hukukça ve kardeşçe yaşayan bir milletiz. O yüzden az önce Sayın Vekilimizin ifade ettiği gibi bölmeye değil, birleştirmeye geliyoruz. Aynı oradaki medeniyetin mozaik kültürü gibi.
Teşekkür ederim.
Başka?
Son olarak ben sormak istiyorum. Sera Hanım'a sormak istiyorum.
Buyurun lütfen. Tabii ki.
Hatay'da aday çıkartılmasının oyların bölünerek Hatay'ın AKP'ye hediye edileceği yönünde eleştiriler var. Buna ilişkin ne söylemek istersiniz?
Hani hakikaten son 10 yıldır aynı mahiyetteki eleştirilerden yalnızca bize değil sanıyorum tüm halka artık gına gelmiş durumda. Bu mahiyetteki eleştirilerdir ki tıpış tıpış Ekmeleddin İhsanoğlu'na oy verdirteceksiniz dedirten, bu mahiyetteki eleştirilerdir ki tatava yapma bas geç diye Mustafa Sarıgül gibi bir karaktere muhalif seçmeni mahkum bırakabileceğini düşünen, burada da o yüzden az önce ifade ettiğim şeyi tekrar ifade edeceğim. Biz oy bölmeye gelmiyoruz. Biz doğru bir adayla Hatay halkını her türlü ranttan uzak bir şekilde bir tek Hataylı bile önümüzdeki 6 ay içerisinde çadırda ya da konteynerde yaşamak zorunda kalmasın diye bunun için yemeden, çılmadan, çalmadan, çırpmadan, hiçbir yandaşına hiçbir çıkar sağlamadan işi ehline emanet edecek bir başkan adayını kazandırmak üzere yola çıkıyoruz. Umut ediyoruz ki bu çağrıda da birleşmek mümkün olur.
Peki ben bir de zor soruyu Barış Bey'e sormak istiyorum. Bütün sosyal medya çalkalanıyor. Tabii ki Gökhan Zan çok büyük bir figür. Çok önemli şeyler yaptı. Ama Türkiye Sol Sosyalist Hareketi Hatay deyince aklına ilk önce Barış Atay geliyor. Neden Barış Atay bu göreve talip olmadı?
Teşekkür ederim. Bu vesileyle cevaplamış da olayım. Türkiye İşçi Partisi'nin siyasal konjonktürünün bir örneğidir bu. Biz isimler üzerinden siyaset yapmayız arkadaşlar. Sonuç itibariyle dönem dönem aldığımız görevler var. Fakat burada parti üyesi arkadaşlarımızdan il ilçe teşkilatında yöneticilere, milletvekilinden olası belediye başkanlarına kadar herkesin Türkiye İşçi Partisi'ndeki statüsü aynı derecededir. Ben bana verilen görevi uzun süre yerine getirmeye çalıştım elimden geldiğince. Hayatın başka bir akışı var. Burada partiyle beraber yürüdüğüm zaten malumunuz karşınızda olduğuma göre. Fakat isimler üzerinden yapmadığımıza göre burada beraber kolektif bir iş yaptığımız gerçeğini önünüze koymamız gerekiyor. Dün Barış Atay ismi vardı. Teşekkürler. Çok teveccüh gösteriliyor. Sosyal medyada yazılanları ben de takip ediyorum. Şu an Gökhan Zan arkadaşımız elini taşın altına koyması gerektiğini düşündü. Bu görevi layıkıyla yerine getireceğine inanmasak zaten burada bir kolektif çaba söz konusu olmazdı. Aynı Can Atalay isminin Türkiye İşçi Partisi saflarında şu an yankılandığı gibi yarın başka seçimlerde ya da başka mücadelelerde yeni yeni isimler ortaya çıkacak. Bunu düşündüğümüz zaman Barış Atay sadece Türkiye İşçi Partisi'nin üyelerinden bir tanesi olarak değerlendirmek lazım. Burada başka bir şey aramaya da gerek yok. Ayrıca bir yandan da şunu da söylemekte yarar var. Sanatta önemli bir mücadele alanı. Bence oradaki mücadeleyi de büyütmekte yarar var. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir de şunu eklemek istiyorum. Değerli kardeşim Barış gerçekten Hatay'ın sembolüdür. Onu ifade etmek isterim. Hatay'ı çok sevdiği ve bağrına bastığı çok değerli bir isim. Az önce de sanattan bahsetti. Bizler partiler üstü bir yerde bir sporcunun ve bir sanatçının birleştirici ve bütünleştirici ruhunu da unutmayalım lütfen.
Millet şeyi anlamıyor herhalde. Bir koltuğa oturan 25 sene kalkmadığı için nasıl hür iradesiyle çekilir falan. Başka sorumuz yoksa çok teşekkür ediyoruz ilginize.
Çok teşekkür ediyoruz.
Emeğinize sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederiz. Hatay'da görüşürüz o zaman.
<laughs> Aynen.
Bir de Barış şey demişti, benden uzununu bulursanız vazgeçin.
Gayet güzel, yakışıklı.